Değerli takipçilerim merhabalar. Şu anda Lucky ile birlikte otelimize geldik. Otele giriyorum şu an. Sizlere sürpriz oldu bu. Aslında dün bir çekim yapmıştım ama dış seslerden rahatsız olacaksınız diye o vlogu size yayınlamadım. Böyle bir otele geldim. Burası kedi pati kabul ediyor. Güzel turistik bir otel. İstanbul'un da göbeğinde, Kapalı Çarşı'ya da yakın. Öyle söyleyeyim size. Bu şekil. Burada Lucky ile beraber <laughs> bir yatakta o, bir yatakta ben kalacağız herhalde. Bu arada tuvalet de böyle. Böyle bir tuvaleti var, banyosu var otelin. Gördüğünüz gibi. Şurayı bir açayım. Ama açamadım. <laughs> Neden olduğunu bilmiyorum. Güzel, dışarısı güzel aslında. Böyle bir tuvalet. Böyle de bir lavabosu. Böyle de bir duşakabini var. Evet. Bu odanın fiyatı 2500 lira. Kahvaltı dahil değil. Teşekkürler. Değerli takipçilerim merhaba. Ha? Değerli takipçilerim merhaba. Burası Kapalı Çarşı'nın en meşhur restoranı Havası Restoran. Şu anda bir çorba söyledim. Ondan sonra da bir köfte gelecek. Hem sizlere bir merhaba diyeyim dedim. Hem de <laughs> bu yorgunlukla bugün dedim size önemli işlerim var diye. Ondan dolayı buradayım. Ve şu anda hiç kimseye haber vermedim akrabalarımdan. Çünkü sabahtan beri koşuşturuyorum. Kapalı Çarşı'nın içinde de birkaç çekim yaptım size. Kapalı Çarşı havası alın. Bir Kapalı Çarşı'da güzel şeyler hissedin diye. Çok güzel şeyler var. Özellikle altınlar. Bu arada Hamza Yardımcıoğlu'nun Nadir Gold'una da gittim. <laughs> O çok sever orayı. Çok metheder. Hep Nadir Gold der. Ondan dolayı orada da bir vakit geçirdim. Öyle söyleyeyim size. Şimdi afiyet olsun.
Şimdi gördüğünüz gibi ikinci yemek olarak da köfte ısmarlamıştım. Şöyle bir tabak. Kapalı Çarşı'nın meşhur yerindeki havuzlu restoranda. Üzerinde kızarmış pideler geliyor. Biraz patates, köfte ve pilav var içinde. Bu saatte biraz geç kaldığım için çok işlerimden dolayı bu saatte sulu yemek bir şey kalmamış. Salatalık sadece çoban salatası olduğu için ben salata istemedim. Bu şekilde bunu da size tanıtmak istedim. Aklınızda bulunsun. Aslında dışarıda havuz da var ama burası serin olduğu için burayı tercih ettim. Afiyet olsun. Burada bu restoranın tarihi şeylerini de çekeyim size. Şöyle bir yer bu. Havuzlu. Şu anda ben geç geldiğim için kapanmak üzere. Böyle yukarıda. Burada da <laughs> zeytinler, turşular, mısırlar, havuçlar, turşu <laughs> çeşitleri. Şöyle gördüğünüz gibi havuzlunun <laughs> tarihi şeyleri, gastronomi ödülleri bu şekilde. Bu arada havuzlu denmesinin sebebi de bu tabii ki.
Değerli takipçilerim, <laughs> şimdi ben size biraz Kapalı Çarşı'yı gezdireyim. Evet, bu gördüğünüz haremde yüzüklerin olduğu, yani tarihi altın yüzüklerin, bunlar harem yüzüktür. Bunları bir göstereyim dedim. Altının en babası bu çarşıda, ticaretin kalbi bu çarşıda. Biliyorsunuz burası Kapalı Çarşı. Yani dünyanın en altın üzerine merkezi yerlerinden bir tanesi. Size de bunları çekmek istedim. Taşlı yüzükler, taşlı takılar çok güzel. Pırlanta özellikle ve altın gerçekten çok harika. Çok kalabalık. Bu arada da birçok böyle kuru yemişçi ve çeşitli otları satan yerler de açılmış Kapalı Çarşı'da. Altıncıları görüyorsunuz değil mi? Neler var? Ben tabii tek tek baktım aşağı yukarı. İnanın çok güzel. Ben altın çok severim zaten. Size de bu Kapalı Çarşı havasını vermek istedim. En azından göreniniz vardır, görmeyeniniz vardır.
Tavanları muhteşem olan ve klima olmadığı halde yukarıdaki camlardan gördüğünüz gibi havalandırma olan ve çok güzel hava akımı sağlayan bir yapı. Görüyorsunuz değil mi ki 22 ayarları, bakın bakın. Güzelliklerini görüyor musunuz? Trabzon'u burada, Erzurum'u burada, Adana burması burada, hepsi burada. <laughs> Evet. Tabii biraz gezerken insanlar da dükkanlara çekmek istiyorlar. O yüzden de hem onlara laf atıyorum bu arada hem de sizinle konuşuyorum. Bu arada Kuşadası'ndan hatırladınız <laughs> bu çantaları. Kuşadası'nın 8 katı fazlaya satıyorlar burada çantaları, marka çantaları, yani çakma marka daha doğrusu öyle söyleyeyim. Markaların çakmasını. Evet, gördüğünüz gibi tabii kuyumculuk üzerine burası. Halı var, kuyumcu var. Bu arada herkes dükkanına çekmek istiyor tabii ki. El de sallıyorlar size. <laughs> Kapalı Çarşı'dan size el sallıyor esnaf. Kapalı Çarşı esnafına da selam olsun. Görüyorsunuz tavanların güzelliğini. Bu tavanlar daha sonradan bu motifler yapıldı, bu işler yapıldı. Ondan önce yapı olarak aynıydı ama motifler sonradan yapıldı. Bir problem yaşamıştı Kapalı Çarşı çünkü. Ondan sonra aynı aslına sadık kalarak yapmak istediler. Bu şekilde. Bu arada bu nazar boncuklu işte hediyelik eşya dükkanları da çok Kapalı Çarşı'da, öyle söyleyeyim size. Gördüğünüz bu kuru incirler, kuru kayısılar, biberiyeler satılan yerler çok fazla. Neyse devam edelim biz yolumuza. Bu arada tabii ki ben çok yoruldum çünkü bunu çekmeden önce de çok işler becerdim. Çok ani bir geliş yaptım İstanbul'a. Ondan dolayı birkaç gündür sizinle beraber değildim. Bu ani gelişimde de Kapalı Çarşı'daydı işim. Öyle söyleyeyim size. Böyle bir yerler var. Özellikle burada kredi kartında da satış yapılabiliyor bazı yerlerde. Altın rahat alınıp satılıyor. Aydın'da bazen almıyorlar, problem var nakit üzerine. Ama burada rahatlıkla altınızı satabilir ve istediğiniz altını alabilirsiniz. Hurda kullanmadığınız altınları burada değiştirebilirsiniz. Burada ısmarlama takı yaptırabilirsiniz. Altın takı yaptırabilirsiniz isterseniz. Yani burada altının hurdasından tutun en iyisine kadar Size işlem yapılır. Bu arada doğal taşlarla olan bir şey vardı. Onu da çekeyim dedim size. Özellikle şurada pembe incili <laughs> bileziği de çok beğendim. Yüzüğü de var onun orada takım. <laughs> Evet ama almadım tabii ki. Bunları almak için bayağı parayla gitmeniz lazım oraya. Öyle söyleyeyim size. Bu arada <laughs> beni yabancı zannettiler, içeriye çağırıyorlar. Ben de hiç bozuntuya vermedim açıkçası. Çünkü çok uzatamam lafı. Gördüğünüz gibi kuyumculuk üzerine bir numara. Ama ne takılar var ah hanımlar ah. Bir çantayla bir takı alınmaz mı buraya kadar gelmişken? Alınır bence. <laughs> Gördünüz değil mi Chanel'in çakmalarını orada? Ama çok pahalıya satıyorlar inanın. 10 bin lira, 8 bin lira, 10 bin lira küçücük çantalara istiyorlar çakma olduğu halde. Yani <laughs> çok pahalıya satılıyor. Bir de özellikle şu dükkan çok dikkatimi çekti. Çünkü Arabistan'da da böyledir altınlar. Böyle çok iri altınlar vardır. Orada 23 ayardır, 22 ayar değildir altın. Bakın burada da böyle büyük bileklikler var. Aşağıda görüyorsunuz. Yukarıda da gerdanlıkları, işte bilezikler hepsi ama yani dükkan gözükmüyor altından. Bütün altın burada. Allah'ım altınlarda, altınlarda yaşayayım inşallah hepimiz. <laughs> Bakar mısınız? Ben altın çok severim bu arada. Zaman zaman söylüyorumdur. Artık bilmiyorum günah mıdır, sevap mıdır? Neyse onu bir kenara bırakalım o konuyu şimdi. Tabii bu arada bazı dükkanlarda Türk bayrakları da asmışlar. Ben o bayrağa kurban olayım. Evet, o bayrakları görünce insan tabii çok tuhaf oluyor. Çarşıya da yakışmış doğrusu. Keşke hepsi taksa. Yalnız tabii ki şey olarak da müşteriler potansiyeli olarak da yani sanki Türkiye değilmiş gibi daha çok yabancı var ama biraz Fransızca, Almanca konuşanları falan duydum. Ama daha çok Arap müşteriler görüyorsunuz. Bakın peçeli Arapları. Onlar daha baskın şekildeler. Öyle söyleyeyim size. Bu arada tabii çantaları da bakmadan geçemiyorum yani. <laughs> Biraz sonra abiyeleri de getireceğim sizi. Bugün ben bu çarşıyı 2 veya 3 kere baştan aşağıya gitmek zorunda kaldım işimden dolayı. Ondan dolayı da nerede ne var <laughs> ezberledim herhalde ben bugün. Zeki'nin dükkanı var tabii.
Burada pırlantalar. Bunları çabuk geçtim. Çünkü benim işim pırlantayla değil, her zaman altınla. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Burada da güzel yüzükler vardı. Onun için biraz çekeyim dedim. Kusura bakmayın biraz titremiş ama hem yürüyorum hem çekiyorum. Bu arada da çok işlerim oldu daha önceden. Onun için de biraz devamlı burayı gezdiğim için bugün içinde açıkçası yoruldum. Evet, şimdi biraz dışarıya doğru gidiyorum. Burada altının yanı sıra en meşhur olan şeylerden birisi de halıcılık. İpek halılar, muhtelif halılar, her şey mevcut. Öyle söyleyeyim size. İşte bu zaten hediyelik eşya dükkanlarını söylemiştim. Dreamcatcher'ları görüyorsunuz değil mi? Şeyle yapılmış, nazar boncuklu olarak yapılmış. Çok şıklar. Yani aşmış bizimkiler Dreamcatcher'larda. Aslında yatak odamıza takmamız lazım. Kötü rüyaları kovuyor diye bir inanış vardır ama yani tabii ki sadece tevatür olsa gerek. Bilmiyorum. Burada otantik çantalar vardı. Ama bir hayli eski model, yani bana hiç cazip gelmedi açıkçası. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu arada değişik takıların olduğu dükkanlar da var. Hem altın hem gümüş karışımı. Burada da güzel bir yer var ama ben bunu kaçırdım sandal bedesten diye. <laughs> Hatta öteki tarafta yemek yedim o havuzlu restoranda. Bulamadım burayı tekrar. Orası da havuzlu da en iyi yeriymiş dediler ama açıkçası çok memnun olmadım. Yemeğin lezzetinden değil de yemeklerin bitmiş olmasından, sadece günün bir saatinde, öğlen saatinde servisleri olmasından, yani güzel yemekler, ev yemekleri, sulu yemekler bitmişti açıkçası. Gördüğünüz gibi bu dükkanda da böyle çok sallangaçlı güzel bileklikler vardı. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde takıcılar. Bu gümüş takıların olduğu yer ama inci ve lapisler de vardı orada. Öyle söyleyeyim size. Burada da çok güzel boyuna takılan taşlardan yapılmış, taşların altında da böyle büyük madalyonu olan şeyler vardı, takılar vardı. Görüyorsunuz. Hatta <laughs> bir tanesi sallandı şu anda. Her renk vardı. Çok güzel, taşlı ve güzeldi. Öyle söyleyeyim size.
Tanesini 700 liradan satıyorlardı. Onun da bilgisini vereyim. Bu arada yemek yerken havuzlu restoranın da yemek bilgisinden biraz vereyim. Bir fikir edinmiş olursunuz. Çorba 100 liraydı. Köfte de 300 liraydı. Yani en azından bir fikir sahibi olmuş olduğunuz kapalı çarşıda yemek fiyatı. Evet, tabii çantacılar gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben aslında kapalı çarşıyı daha kalabalık bulacağımı umuyordum. Ama çok fazla kalabalık olmadığını gördüm. Bu da beni şaşırttı çünkü eskiden kapalı çarşıya girdiğiniz zaman yürüyemeyecek kadar fazla kalabalık olurdu. Karşıda gördüğünüz tarihi yer altında kuyumcusuyla burası kapalı çarşının simgelerinden bir tanesi. Biraz sonra bir çeşme göstereceğim size. O çeşme de öyle. Evet. Burada gördüğünüz gibi altı altıncı. Zaten buralarda altı altıncı dükkanları, üstleri de ofisleri oluyor. Orada artık bütün altın ticaretinin kalbi orada çalışıyor. Onun için yukarıda da ofisleri oluyor genelde bu kuyumcuların. Öyle söyleyeyim size. Evet, benim de eskiden bir kuyumcu vardı. Sadece yapardı ısmarlama Armenak diye. Şimdi görüyorsunuz. Evet, bu da tarihi çeşmesi. Öyle söyleyeyim size. Okuyabiliyorsunuz herhalde. Burası da tarihi çeşmesi. Kapalı çarşının. Gördüğünüz gibi motifleri görüyorsunuz. O iki taraflı camlardan hava sirkülasyonu çok güzel oluyor. Zaten camlar açık. Gördüğünüz gibi. Evet. Yani çok temiz, pak, rahatlıkla gezebileceğiniz hava sirkülasyonunun olduğu bir yer. Burada da doğal taşlardan yine bir dükkan göstermek istedim size. Çok güzel takılar vardı. Bazıları özellikle içlerinde altın ve taş üzerine. Yani esas altının üzerinde birçok taş, bir de gümüş üzerinde. Çok güzel kolyeler vardı.
Halıcıları görüyorsunuz. Burada ipek halılar, otantik halılar çok fazla. Fiyatları yüksek ama çok güzeller. İran halıları, öyle söyleyeyim size bazıları. Çok güzel halılar var. Her istediğiniz boyutta, ebatta mevcut. Büyüğünden küçüğüne. Normal bizim bildiğimiz halılardan da var. Tabii ki seccadeler yanında. Küçük halıcıklar da var. Eve dekorasyon olarak koyacağınız. Her yerde bulabilirsiniz o küçük halıcıkları ve seccadeleri. Gördüğünüz gibi. Evet. Burası biraz kalabalık böyle. Çünkü burası aşağı Eminönü Mahmutpaşa'ya giden yol. Bu arada abiyecileri de bir göstereyim dedim size. Abiyeler inanın o kadar çok ve ucuz ki diktirmeye değmez. Yani görüyorsunuz, bakın abiyeleri. Bu arada birazdan bitecek videom. Sizleri Allah'a emanet edeceğim. Güzel videolarla karşınıza geleceğim. Allah izin verirse birkaç günlük aradan dolayı sizlerden özür diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu arada gördüğünüz gibi eğer abiye ihtiyacınız varsa inanın hem çok hesaplı burada abiyeler hem de diktirmenize değmez. Diyeceksiniz ki hani sizin zevkiniz vardır yoktur derken ben çok çeşitli çekemedim. Gerçekten her zevke uygun var. Görüyorsunuz değil mi? Kızılcık şerbeti pembenin elbisesinden bile var yani. Öyle söyleyeyim.